Ben Murat Kurum'un e, böyle C V'sine baktığım zaman Sayın İmamoğlu'yla ikisinin C V'sini böyle yan yana getirin. Hatta o gün bir e, başka yayında bunu da değerlendirdik. Ben e, bir insan kaynakları e, yöneticisi olsam ya da size de sorsam, ikisinin C V'sini yan yana koyun dersem ve fotoğraflarını kapatın dersem ve siz şirketinize gerçekten iyi bir yönetici arayışında olsanız, e, mülakat da yapsanız ne fark eder?
Ama mülakat yapsanız, mülakat yapsanız şimdi şey İmamoğlu, şöyle söyleyeyim, ben yani bir ikisini de tanımıyorum da bilmiyorum.
Hocam yani bakın biri, bakın, e, bakın biri başarı hikayesini sadece kendi kapasitesi üzerinden yazmış. Yani inşaat mühendisliğini bitirmiş. iki binli yıllarda herhangi bir partinin desteği veya işte birilerinin desteği olmadan Toplu Konut İdaresi gibi bir kuruma e, yönetici olarak e, kabul edilmiş. Hı hı. Sonra yine iki bin beş yılında Emlak Konut gibi yine çok önemli devletin kurumlarından birine aynı şekilde yönetici olmuş. Bütün bunları yaparken hep başarılarıyla bir sonraki adımı geliştirmiş. Yaptığı her işte işte emlak konut projelerindeki başarı ve TOKİ projelerindeki başarı ortada. Yani böyle bir profil, böyle bir başarı hikayesi olan kişinin aynı zamanda bundan sonra kendisine verilen görevi de gerçekten layıkıyla yapacağı konusunda çok endişeniz olmaz. Bunu siz bir özel şirketin sahibi olun ya da bir işte kamuda bir yönetici olun. Böyle bir profille çalışmak istersiniz. Şimdi öte tarafta Sayın İmamoğlu'nun, hani geçiyorum bu C V'sini, ama İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan itibaren İstanbullu'nun bu anlamda mükemmel bir iş çıkarttı İstanbul için deme ihtimalini ben Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninde bile çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Yani hiç kimse e, dört dörtlük pürüpak bir belediye hizmeti gördük diyemeyecektir. Bilmiyorum, diyen varsa vatandaşlarımız olabilir. Hangi ilçede, hangi mahallede oturduklarına da bakmak lazım ama e, bu e, toplum e, İstanbul e, seçmeni ve İstanbullular için bu böyle.